Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hepsinin videosu çekeceğiz. Evet, şimdi böyle yeni etkinlik Black Friday ne zaman geliyor falan filan onlara bakacağız. Bu arada kadromuz bu. yüz on yedi siz kadronuz gerçek olduğu yazın bak. Bu arada super falan var. Güzel kadro. Ama bekleyin şimdi. Şimdi gelelim bir aktivitelere. A, şu yeni bir şey gelmiş. Bunu yapacağız. Ben videoda yapayım dedim. <laughs> Bomba geliyor bak, ilk, ilkten bomba veriyor. Oh! Dört tane şey geldi bak, bir anda değişti. Ay, derece yükseltme. Ay. Kaçırdık orada bir şey. Bir anda değişti ya. Bak, bazen şey oluyor bak, bir yerde bir şey geliyor. En solda, sonra en sağa çok güzel bir şey koyuyor falan filan, kaçırıyorsun. Ve bombaya geliyor yani. Oo, şey önemli. Bir şey. Bir şeyler. Paket falan gelsin ya. Parça geliyor. Ya bir de First'e uzatma şey gelmiş, onu açmayayım bu arada, şey ya güzel değil o. Ondan sonra geliriz. Ya güzel değil çünkü yüz on beşler de geldi artık. Parça. üç parça aldık bu arada. Çok güzel. Söylemiş gibi. Evet, bayağı güzel bak. Güzel. yüz tane aktarım falan gelmiş. Yani yüz on, yüz on beş genleri alacağımız için. Bu arada yüz on beş genlerde şey varmış. Bug varmış. Yap, eğer yap, varsa yapan yani. Evet, şimdi açtık bunu. Uzatmaya gelip bakalım. Böyle etkinliği inceleyelim şimdi. Ben siz zaten bakmışsınızdır da. Yani inceleyek. Aa, doksan beş bin cevher duruyor ya. Güzel. Bu ne? Açılmasını bekliyoruz. Ha, bu, bunu izleyerek yüz cevherinizi alabilirsiniz. Ha, ben o şeyi izledim sana. YouTube'da izledim yani. Garip. Bu arada bilgi yarışmasını da yapalım. Şeyden sonra var. İlk, ama ilk önce uzatmaya bakalım bir. Bakalım neler var. Evet, şimdi ilk başta yüz beş, yüz beş, yüz on üç yani açılmaz ya. Çünkü yüz on beşler geldi artık. yüz on sekiz gen çıkarmanız lazım ki karşılayasınız. O yüzden çok zor. Ücretsiz seçim. Kutumuzu açın ya. <laughs> Zaten. Yani zarar yok. Hepsi verdi. Alalım Grimaldo'muzu bir yer var be kadromuzda. Ünlü seçim. Bundan da bir tane açtım be. Videoda olduğum için açtım bu arada. Yoksa açmazdım. Ee, yüz beş gen geldi. Güzel. Bayağı iyi. Yani yüz beş ne yapacağımızı bilmiyorum da yani güzel yüz beş olması. yirmi beş F C Points'e var aynısı. Yani iki yüz elli daha iyi. Yıldız seçimi açıda güzel değil ama parça seçimi açılabilir. Evet, şimdi uzatmamıza baktık. Ya uzatmama çıktık yanlışlıkla ya. Bari ödüllerimizi alalım. Sonra bir bilgi yarışması yapacağız. Güzeldir bilgi yarışması. Arada muhteşem kutuda etrafı böyle sarılı bir şey olunca çıkıyormuş. Onu da şey yapalım. Bu arada yüz beşimizi aldık beleş. Güzel. Çok açılacak bir şey yok. Futbol'da hep şey kasmak istiyorsanız olur da zaten gidiyor ya. Etkinliğin sonunda gidiyor. Gidiyormuş. Etkinliklere geldik. Bilgi yarışması muhteşem diyor. Orada çok bir şey yok ama başlatalım. Videoda zaten videoda yaparız. beş tane varmış. Ee, Torres'ti bu. Yok, kaçmış. Ee, on yedi ya. Ya bunu da sallıyoruz. İstanbul ise bak Türkiye'deydi. Bak iki tane İstanbul şeyi var. İspanya'ymış bak, salladım bunu da. Ee, Benitez Liverpool'da kaç kupa kazandı? üç dört. Oo, doğru salladık. Yani çok bir şey değil. Aldık. Yani çok bir şey vermiyor. on tane şey var. yirmi beş var. Yani isteyen yapar. Da yani çok da yapılmaz. E şimdi aktivitelere gelelim yine. Bu arada bak şimdi girişe geldik. Orada takvimimiz var. Bu arada burada bak Black Friday ayın yirmi sekizinde gözüküyor bak. Yani ayın yirmi sekizinde Black Friday gelecek. yirmi sekiz Cuma yapıyor sanırım. Evet, yirmi bir Cuma ise e, Cuma günü geliyor zaten Black Friday adı üstüne. Bir de Libertadores şey var yirmi dokuzunda. O ne olduğunu bilmiyorum. Yani Libertadores yeni bir şey mi gelecek? Olabilir. Evet. Gelecek aya geçtiğimizde burada Premier Lig logosu görüyoruz. Bu arada yani Premier Lig yeni etkinliğimiz Premier Lig'le ilgili bir şey. Büyük ihtimal Premier Lig takımlarıyla ilgili bir şey olur. Yani bir de Premier Lig'de işbirlikleri falan da vardı sanırım. Bir de ayın yirmi beşinde bir şey görüyoruz. Bir tane yılbaşı ile ilgili bir şey ama bilmiyorum yani. Yani etkinliğimiz bunlar, böyle etkinliklerimiz var. Yani Black Friday gelecek yirmi sekizinde, yani yirmi sekizinde son iki cuma. Libertadores'imiz var. Yani zaten olan bir şey de. Yeni Libertadores mi gelecekti? Zaten alakası olmaz. Yani o, öyle paket mi gelecek? Paket de gelebilir özel. Cumartesi. Ya da belki final maçı vardır. Final maçı özel bir şeyler de olabilir. Yani her şey olabilir. He, bir de sekiz gün sonra bir de maç günü ödülleri açıyor. Kesin final. Büyük ihtimalle finalle ilgili bir şey olacak. Yani Libertadores'e gideceğiz. Bak sekiz gün sonra alıyor. Bir de Premier Lig'imiz var etkinlik olarak. Yani Premier Lig etkinliği gelecek oyuna. Yani güzel olabilir. Bir de şurada ay yirmi beşte bir şey var. Onun orada bakalım. Bir de bak şimdi bir de şeye geleceğiz. Libertadores'e geleceğiz.
Evet, geldik ve finale gelelim. Bak, finalde sekiz gün sonra bu açılıyor. Yani sekiz gün sonra final olacak. Yani sekiz gün sonra finalimiz var. Büyük ihtimalle finalle ilgili bir şey. Bir tane ödül alacağız. Maçla ilgili bir şey olur. Hadi bunu da oyna, oynanır. Ben büyük ihtimalle Brezilya çünkü burada Cesinha var. Yani güzel adam. Alınabilir. Güzel saçma. Mesela burada mesela güzel şeyler varken burada Vinicius Souza var yani. Garip bir şey. Bunlar da bir şey değil yani. Oynayan oynar. Yani yüz altı, yüz altı. Ama burada ödüllerimiz var. Bak elli parça yani bura. Yani bir şey, yüz on oyuncuya da yaramıyor. yüz altı yüz sekiz hiçbir işe yaramıyor. iki bin cevher alınır. Yani iki bin cevher al-, al-, alınmak daha mantıklı. Hadi şimdi geri gelelim. Ee, Bios'un hikayesinde bir şey var mı ona bakacağız. Büyük ihtimal yok da. Bak bir şey yok. Yani ne yaptıysanız yapın. Çünkü en son yüz dokuz yüz on üç veriyor. Bayağı iyi. Prime time'ımıza gelelim. Orada, oradaki maç vardı sanırım. Yani burada, burada öncesi vardı, Osimhen oynayamayacaktı. O yüzden sanırım o yüzden Mbappe almak mantıklı. Buradaki maçları oynayayım. Ben oynamamışım. Şöyle bir şey var. Düello maçı var. Paris'in Tottenham'ın birbirini seçiyorsun, alıyorsun. Yani böyle. Şimdi etkinliğimize gelelim. Yani bir şey yok etkinlikte aslında. Ben evet ama ilk önce bakalım. Ana bölümümüze gelelim. Evet, burada yıldız biletimiz var. Ya siz bakmışsınızdır da biz yine de bakalım bak. Burada bir tane logomuz var. on şey, on parça. yüz beş ben veriyor da yukarıda. Sonra yüz antrenman var. Parça biraz artmış sanki. Yani gelelim. Yıldız kalkanı yapıyoruz. Yani efsane izleyseniz şey değil. Orada Totti'ye gelelim. Totti'ye gelelim. Bak Totti yüz yirmi yedi hız, yüz yirmi dokuz şut, yüz yirmi üç pas, yüz otuz iplik falan filan. Bu arada ben neyim? Yani bu arada forvet değil bu ya. Forvet değil. yüz yirmi dokuz şut olan dörde çıkar bu arada, dört seviye. yüz on dört forvet yani. Bu forvet mi yani? Bu arada Mandzukic için neredeyse aynı, aynı şutu var ama M O O oynayabiliyor. M O O bu arada çok iyi olur. Yani M O O daha iyi olur. elli bire geldiğimizde burada temalar var. Temalar genellikle sa-, önceki etkinlikteydi sanırım. Ya, e, yıl dönümünde sadece yıldız bir tema vardı. Buraya normalini eklemişler. Güzel yani kasmak için bir sebep olabilir. yüz yedi yüz on beş yani bir şey değil o kadar ya. on parça ancadır. Evet, burada şeylerimiz var. Yerlerimiz var. Burada yüz on iki tane oyuncularımız var. Bak. Bu arada bu, bu imza sürümü olan kartlarla aynı şey yani. Aynı şey. Yoksa imzalama geliyor diyeceğim çok zor. Değil zaten. yüz on iki ikonumuz var.
Büyük ihtimalle her şeyden dört tane bir tane gelecek. Büyük ihtimalle canlı yayındaki şey olur. Hatta ona geliriz sonra. Bakın büyük ihtimalle canlı yayında en önde gözüken dört tane oyuncularda olacak. yüz on ikiler bence. Yani büyük ihtimalle burada yani Gerrard falan sanırım. Yok da Gerrard falan olacak. yüz on ikilerde seçeceğiz. Burada şeyler var. Gerrard'ı sonra, sonra gel, gel, geliriz. Torres'i de muhteşem kutumuz var. Oradan açabilirsin. Açabiliyoruz. Liverpool'a gelelim. Evet. Burada her her günün maçımız var. Yani en son yüz tane parça veriyor. Burada maç oynuyorsun. Sonra bir daha oynadıktan sonra bir daha veriyor mu emin değilim. Hiç ikinci oynamadım çünkü. Burada Xavi'nin golü var. O gol izleyek ya. Burada sonra burada Gerrard'ımızı veriyor. Gol gole bakalım. Of, çok güzel atmış bu arada Torres. Öyle. Ödüllere gelelim. Burada hiçbir şey yok zaten. Ödüllerde burada üç yüz üç yüz veriyorsun. Bir de şurada elli Leps points on tane muhteşem şey, bir şey veriyor. Çok mantıklı. <laughs> Kesinlikle. Bak üç yüze hepsini üç yüz, yüz elli, bin, iki bin, üç yüz. Bu bayağı iyi bu arada. iki bin Ngumoha veriyor yüz on. Yani e, çok şey değilseniz oynamaz. Zaten on parça ediyor. Yani yola gidersin ama. Fena değil ya. E, şu iyi, yüksek değilse oynanır. Liverpool'un forması güzel duruyor. Ve altmış parça. altmış parçayla iki bin, iki bin jeton aynı değer yani. Bunu anlamadım. Var iki bin altı yüz otuz tane şeyimiz var. Şimdi galeriye gelelim. Zaten hiçbir şey yok neredeyse doğrusu. Ee, geldik. yüz on beş Reis. Alınır mı bakacağız. Reis yani iki etkinlik üst üste kartı geldi. Niye böyle bir şey oldu? Burada Liverpool şey gözüküyor yoksa. Yani niye böyle bir şey oldu bilmiyorum ama yani güzel bir sol bek. Xabi Alonso yani çok güzel medya durmuyor yani. Yani ben çok beğenemedim de yani şurada bir sürü özellikleri çok güzel ama yani medya oynayacaksın alınır. Gerrard hiç farklı özellikleri var. Gullit'in neredeyse hiç fark yok. Yani biraz biraz daha iyi. Yani orta sahaya ihtiyacım varsa. Carragher'ı güzel stoper, sağ bek de olur. Alınabilir. Ben alacağım zaten. Şöyle için sağ bek lazım. Evet, Carragher yüz on dört kayıt orta saha için güzel bir adam zaten üç yüz altmış altı yüz elli. Dudek kaleci için çok iyi kaleci ama yani zaten Mascherano yani Ragnarok'taki gibi olmuş. Yine bir gen daha düşüyor yani. En yüksek gen bir gen daha düşük ve beş yüz parça falan filan. Yani güzel bir M D O. Bu arada Xavi'den daha iyi sanki. Evet. Xavi'den daha iyi olabilir bu arada. Evet. Crouch güzel bir forvet. Yani yüz on dört. Bu arada bu Crouch'da iki, iki şey üst üste geldi. İki etkinlik üst üste kartı geldi. Yani Kaç zaten en son kaptanlarda gelmişti. Gerrard kaptanlar premiumu vardı. Riz önceki etkinlik. Carragher hiç gelmedi sanırım. Bir kere belki ekstra şeyler de vardır. Bir de kar- kahramanlar günü, kahraman günlüğünde vardı. Xabi Alonso bilmiyorum. En son hatırladım yüz dört gemi ya adam. Robertson bundan sonrası ihtiyacım varsa yani yüz on üçler oynatırsam belki bak. Kante güzel M D O olabilir. Kevin çok bence çok güzel ama üç sağ ayak güzel durmuyor. üç beceri de durmuyor ama hızı falan var. Neyse anca ben herkes üç yüz parça olsa alabilir çünkü bek sıkıntısı var mesela. Ama yani ihtiyacım varsa alınabilir ya. Onun dışında alınmaz. Schmeichel güzel kaleci alınabilir. Bernardo Silva'mız var. Evet gelelim. E, bu arada bir gün sonra çekmemiz bu videoyu. Etkinlik zaten geldi. Bak bu arada Futura yedi yüz doksanda kaldı. Büyük ihtimalle daha gitmez. O doksan yedi günlük var. Büyük ihtimalle iki üç etkinlik alır. Otomatik sonunda bitiyor gibi. Bak burada Gerrard var. beş yüz var. Envelope gücü ve kırmızı çelik. Bak güzel. üç yüz parça alabiliyorsun demek geliyor. Bak burada bir tane yüz on beş art veriyor ve üç bin parça alabiliyorsun bu Gerrard'ı. Özellikle bak bir de liderlik falan diyor bak. Motive eder diyor. Sağ. Etkili serbest vuruş. Liderlik. Uzun pas. Füzeci. Ee, oyun kurucu. Ayağın dışıyla şut. Bak bayağı özelliği var. Şunlara baksana bak. Çok iyi orta saha. Yani üç bin parçan varsa direkt al geç bu arada yani. üç bin parça. Şu üçünü al. üç bin parçanı geldi işte. üç bin parça yüz on beş kan olsun. Biraz premium gibi olmuş. Bu Gerrard'ı yani oynatamayacağın için iki yüz elli parçayı geri versen iki bin yedi yüz elli parça oluyor. Ama üç bin parça toplama lazım ki direkt alabilirsin. Sonra geri verirsin. iki, iki yüz elli parçasını geri alıyorsun. Ona da bir tane yüz on iki alabilirsin. Ben sanırım. Yani o yüzden yani daha uygun. Mesela Torres, Torres'ten daha uygun. Oyuncularımız bunlar. Mesela iki gen artmış gibi. Bir de imzalı oyuncu iki yüz X P daha fazla. Barnes da hiçbir yerden çıkmıyor. Yani başka yerde oynuyor mu? Selo zaten açık sana oynatamayız çok. Yani bak Kerkez falan var. Aynısı gibi bir şey ya. Biraz değişmiş. Bu arada yüz on genler de on D P. Gibi falan var. Bu arada yüz on bir genler de artık oyunculara bak ya. Raul Albiol diye biri var. yüz on birde. Şimdi peki bir de bu arada bir de oyuncularımız da burada işte. Ve bak mesela önceki şimdiki yüz on birlere bak. Bir de o zamanki yüz on birlere bak. Bak o zamanki yüz on birde Oliver Kahn geliyor. Tamam mı? Marquez geliyor. Tamam. Marquez geliyor. Ama şimdi gelenlere bak. Ya Forlan geliyor. Ama şimdi gelenler Raul Albiol diye biri yani. O kim? Hani öyle bir şey. Bir de muhteşem kutumuz var. Mesela yani Torres en iyi iki oyuncu şu ikisi zaten var. Torres de bayağı iyi adam.
Yöntem özelliği var. Yani İlkinden çıkarılanlar çok şanslı. İlkinden çıkmaz. dört yüz elli parçamız da bayağı iyi yani. Hala parçacık diyor. Bu da parçası diyor. Ama bir yerde ödüller gösteriyordur. Yani burada bir yerde yazıyor bak. Burada odasına gelelim. dört yüz elli parçacık diyor ya. Bu ne, şaka mı? Burada bir de üç yüz elli bin jetonla yüz on beş Torres'in ihtimali aynı ya. Nasıl oluyor? <laughs> O da biraz garip. Evet, büyük ihtimalle bu kadar. Yani Müslüm gelsi Prime Time, Libertadores'e baktık. Zaten futbol merkezine en son yoktu. Ona bakalım. Bir de yeni bu şeyin tek ama şey tek şey yanı. Hadi yüz on altı yüz on altı adamımız var. License. kırk dokuz gün sonra şöyle bak. Guardiola Neves, Sörloth, Sörloth var. Bu Fener'e gelecekti. Gelir mi bilmiyorum. E, En-Nesyri'nin elindeydi. yüz on altı maçımız var. yüz on yedi yani. yüz altı gelen takım var. Pottum'larda büyük ihtimal bir şey değişmedi. Zaten o, e, Burkhardt. Anguissa bir tek Greenwood gelmiş gibi geliyor ya. Sanırım tek o. E ben bir daha S C'de için saymayan fazla gelmiş. Yani alım tavsiye etmiyorum. Yani güzel adam değil ya. İyi değil. Yani Burkhardt falan bak yani yüz dokuz ya. Artık yüz on birlerin bile değeri çok kalmamışken yüz dokuz alınmaz. Tutuğa geldik. Bak kapalı. Niye kapalı bilmiyorum. Bir tane gelirse e, ekstra cevher veriyor. O bayağı iyi vardı. Ekstra cevher dediği geri mi iade ediyor? Ne yapıyor acaba? <laughs> O da olabilir. Bak önemli maçlarımıza bakalım. Bunlar var. Ya oyna, oynanır mı? Yani ben oynamıyorum. <laughs> Üşeniyorum. Üşeniyorum çünkü. Evet, en son kadromuza falan bakalım. Bak evet. Geldik. Bak yüz on yedi. Güzel kadromuz var diyebiliriz bak. Ama bu etkinlikte bekleri almaya çalışacağım. Özellikle Ar Arnold'u değiştirmeye çalışacağız. Bir de diğerleri. Şampiyonlar Ligi kadrosu var bak. Bayağı iyi. Nasıl bozdağı giden şey, şerefsiz var. Adam bak İrlanda taraftan ağlı, ağlama işareti yapıyor, sonra maç sonu kendisi ağlıyor, öyle bir şey. Arada Gullit var. Pardon, Shevchenko. Bu arada bunların değeri biraz daha artmış bu arada. Ama yine de çok ucuzlar bak. yüz on iki de yani değeri düşmemiş ya. O zaman mesela önceki şeyde de aynıydı bak. Şimdi bin yüz altmışlara çıkmış. bin yüz on. Hmm, tam karşılamaz büyük ihtimalle mesela. Şu var. Shevchenko güzel forvet bu arada. Arada bakalım bir. Yani almak isteyenlere şey olur mesela yüz seksen dokuz şut bir de belki kafaya bakarsam gelir. Şu vuruşu denge zıplama bak. Onları neye veriyor? O şu denge zıplama. Bak defansa kafa vuruşu defansa gidiyor. Denge dribbling.
Bir bakalım. Zıplama, kafa vuruşu, denge. Zıplama, kafa vuruşu, denge. Bak, dengeyi veriyor. Dribbling. Sonra zıplama, yani fizik, bir de dribling'e veriyor. Dribbling kafayla ne alakası var onu hiç anlamadım ama neyse. Yani güzel adam oynanabilir. Değerine bakalım. Hani sekiz yüz yedi milyon vererek alabilirsiniz. Biz büyük ihtimalle kar edeceğim. Kar edeceğim. Olsa da paramız yetiyordu bir ara. Bir tane oyuncu vardı. İkisini de beşe basabiliyorduk. Ama bu Shevchenko fiyatı arttı. O yüzden yapamadık. Hani tavsiye edilebilir ya. Güzel oyuncu. Bir de bunları da oyna, oynanır. Ha, diğerlerine düşmüşüm yani. Mesela garip. Böyle bir şey var. Bir de izleme kampında oyuncular falan var. Yani size bir şey yok ya. Dur, izleme kampı varsa gelelim. Dur, izleme. Görev modu da bu arada yüz altı yüz on beş veriyor. İzleme kampı yani var da. Futbol şu sıralar oynamıyorum ben. Ama güzel kaldı mesela. Kanalımızda ister miydik? İsterdik şimdi ya. Ama Oliver kanalımız var. Yani neyse, video bu kadardı. Şimdi yani yeni etkinliği falan konuştuk. Gelir mi? Gelir. Black Friday Libertadores'imiz var. Yani finale özel bence bir şey gelecek. Yani çünkü yani sekiz gün sonra final var. Bu da sekiz gün sonra bilinmiyordur. Black Friday zaten cuma geliyor. Bugün gelmez. Haftaya gelir. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Sonra Premier Lig etkinliğimiz var. on dört, on beş, on sekizine gelir. Büyük ihtimalle on altısında canlı yayın olur. Yani güzel etkinlik olabilir aslında. Ya Premier Lig şey olduğu için yani güzel olabilir. Sonra bir de et, toplu bir etkinliğimiz var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şunu da yani güzel bir şeyler geliyor bazen ya. Oynanır. Evet neyse, videomuz bu kadardı. Yani umarım videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay. Ha dur.